Sevgili gençler merhabalar. Bir başka coğrafya dersinde Güven Hoca ile berabersiniz. Bugün arkadaşlar sizlere basınç konusunu anlatmaya, yorumlatmaya çalışacağım. Basınç önemli bir konu. Ö S Y M'nin dönem dönem soru çektiği bir konu. Seri bir şekilde başlayalım. Zaman sizin için kıymetli arkadaşlar. Öncelikle basıncın ne olduğunu anlamaya çalışalım. Biliyorsunuz dünyamızı çepeçevre saran bir gaz tabakası var. Buna atmosfer diyoruz. Atmosfer içerisinde çeşitli gazlar var. Yer çekiminin etkisiyle bu gazların yeryüzüne uyguladığı bir ağırlık var. Biz buna basınç diyoruz. Şu an bulunduğumuz ortama yaklaşık olarak on üç on dört ton havanın basıncı var. Bir de vücudumuzun içerisinde karşı basınç var. Bu iki basınçın dengesi bozulduğunda insanın hayatta kalması zorlaşıyor. Şimdi burada birkaç tane örnek vereyim. Mesela uzaya çıkan insanların, astronotların özel elbise giymesi. Neden? Çünkü uzayda hava, hava basıncı yok. O zaman iç basınç ne yapar? İnsanı patlatır. Bundan dolayı da e, özel astronot elbiseleri giyiliyor. Denizaltılar çok derine gittiği zaman sıkıntı yaşar. Tamam mı? Atmosferdeki gazların yer çekiminin etkisiyle yeryüzüne uyguladığı ağırlığa biz basınç diyoruz. Basıncı ölçen alet barometre, basınç birimi milibar. Aynı basınç değerindeki eğrilerin oluşturduğu çizgilere de izobar, eş basınç eğrisi diyoruz. Şimdi sevgili gençler, bu basınç olayında konuyla ilgili çalışma yapan önemli bilim adamlarından bir tanesi Torricelli. İtalyan bilim adamı Torricelli tarafından ölçülüyor. Nasıl ölçülüyor? İşte İtalyan bilim adamı Torricelli bir kabın içerisine burada gördüğünüz gibi civa dolduruyor. Sonra bir tarafı açık bir tarafı kapalı olan cam bir boruyu buraya bu şekilde diktiğinde civanın yedi yüz altmış milimetre yükseldiğini hesaplıyor. Bunları birim olarak çevirdiğinde bin on üç milibara ve bin otuz üç grama oluşu, e, ulaşıyor ve buna diyor ki bu normal hava basıncı. Bunun daha yukarısı yüksek basınç, antisiklon, bunun daha aşağısı alçak basınç, siklon arkadaşlar. Tamam mı? Peki İtalyan bilim adamı Torricelli bu deneyi hangi koşullarda yapıyor? kırk beş derece enleminde. Neden? E, mümkün olduğunca enlemin etkisini dengelemesi için, deniz seviyesinde yükselti etkisini yine minimize etmek için ve on beş santigrat sıcaklıkta. Peki bir santimetre çapındaki cam tüpü civa dolu bir kaba batırdığında hava basıncının etkisiyle civa cam tüpte yedi yüz altmış milimetre yükseliyor. Bu birimleri çevirdiğimizde de bu şekilde bir sonuç oluşuyor. Sizin bu sayfada aklınızda kalması gereken hususlardan bir tanesi bilim adamı İtalyan Torricelli. E, civa dolu mu kullanılan malzeme civa arkadaşlar.
bin on üç milibar, bin otuz üç gram, bunlar birbirine eşit değerler. Daha yukarısı yüksek basınç, antisiklon, daha aşağısı da alçak basınç, siklon diyoruz arkadaşlar. Peki gelelim şimdi basıncı etkileyen etmenlere. E tabii ki birinci etken sıcaklık olacak. Şimdi bulunduğunuz ortamı düşünün. Isınan hava ne yapar arkadaşlar? Isınan hava yükselir. Peki ben buradaysam, bakın ben buradaysam ısınan hava yükseliyorsa benden uzaklaşıyor. Öğrenci burada şöyle bir hata yapıyor. Hocam ısınan hava yükselir, tamam, hangi basınç var? Hemen yüksek basınç diyor. Ya şuradaki yükselir kelimesiyle şu yüksek basıncı beraber kullanmayın. Sen buradasın, bulunduğun yeri ısıttın, ısınan hava yükseldi, senden uzaklaştı, alçak basınç. Peki soğuk olan yerlerde nasıl bir ilişki olacak? Soğuk hava ağırdır, ağır hava aşağıya doğru alçalır. Bak alçalıcı hava hareketi. E ben buradaydım, hava bana doğru geliyor. O zaman yüksek basınç. Sıcaklıkla basıncı ilişkilendiriyorsam bu tür basınç merkezlerine termik basınç merkezi diyoruz. Tamam mı? Şurayı tekrar ediyorum. Isınan hava yükselir. Bak yükselici hava hareketi var. Benden uzaklaştı, alçak basınç. Soğuk hava ağırdır. Ağır olan hava çökecek, yüksek basınç. Kısaca basınçla sıcaklık arasındaki ilişki ters orantıdır. Şurada gördüğünüz grafikte ters orantı. Sıcaklık artıyor, basınç azalıyor arkadaşlar. Şimdi dünyanın şeklinden dolayı ekvatoral bölgede ne olacak? Sıcak olacağı için alçak basınç. Kutuplar da dünyanın şeklinden dolayı güneş ışınlarını eğik açıyla alır ve beraberinde soğuktur. Soğuk hava aşağı doğru inecek, bana doğru geliyor, yüksek basınç oluşturacak. Yani sıcaklıkla basınç arasındaki ilişki ters orantı. Peki devam ediyoruz gençler. Yükselti basınç ilişkisi. Şimdi bu yükselti basınç ilişkisinde e, bir kere aralarındaki ilişki ters orantılıdır. Buraya bir dikkat edelim. İkincisi, yükselti basınç ilişkisinde sıcaklıktan ziyade, bakın sıcaklıktan ziyade atmosferin kalınlığı ve gazların yoğunluğu, yer çekimi durumu ön plana çıkacak. Şimdi şurada çizmiş olduğum şekilde işte çevresine göre yüksek bir yer var, çevresine göre alçak bir yer var. Peki bu atmosfer içerisinde de çeşitli gazlar var mı? Evet. E bu gazların bir ağırlığı var mı? O da evet. Peki alçak yerler yer çekimi yerin merkezine daha yakın mı? Evet. Arkadaşlar kısaca gazlar, dikkat et bak, çukur yerlere ne yapıyor? Çöküyor. O zaman alçak yerlerde basınç artıyor, yüksek yerlerde basınç seyreliyor. Şimdi burada yapılan en ciddi hatayı söylüyorum. İşte Kayseri Erciyes düşün. Hocam Erciyes soğuktur. Biraz önce anlattınız. Soğuk olan kutuplarda yüksek basınç vardı. O zaman Erciyes'te de yüksek basınç var.
e, deniliyor. Kayseri işte hocam daha sıcaktır. O zaman alçak basınç gibi düşünüyorsun. Ben de uyarıyorum. Yükselti basınç ilişkisi ters orantılıdır. Yükselti basınç etkileşimini yaparken mümkün olduğunca sıcaklık dikkate alınmayacak. Atmosferin kalınlığı, beraberinde gazların aşağıya çökmesi, yer çekiminden dolayı yoğunluk gibi etmenlere dikkat edeceksiniz. Lütfen bu tuzağa düşmeyelim. Peki hocam, sıcaklıkla yükselti kısaca basınçla ters orantılı. Bakın yükselti arttı, basınç azaldı. Geriye ne kaldı? Yer çekimi ve yoğunluk. Arkadaşlar yer çekimi ve yoğunluk basınçla doğru orantılıdır. Grafiğe bakıyoruz. Yer çekimi yoğunluk artmış, basınç artmış. Peki dünyanın geoid şeklinden dolayı nerede yer çekimi fazla hocam? Kutupta. O zaman kutup bölgede ne yapacak? Gazları kendine çekecek, yüksek basınç. Ekvatorda yer çekimi nasıl? Az arkadaşlar. Yer çekimi azsa e, basınçta ne, ne olacak? Az olacak. Doğru orantı. Yoğunluk artarsa basınç artar. Yoğunluk azalırsa basınç azalır. Şimdi dört tane etkeni konuştuk. Sıcaklık ve yükselti ters orantı. Yer çekimi ve yoğunluk doğru orantı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Beşinci etken basıncı etkileyen dinamik. Belki de en çok sorulan, en çok karşınıza çıkan etmenlerden bir tanesi. İlk neye dikkat ediyoruz? Dinamik kelimesi. Bakın biraz önce de termik kelimesini kullandım. Termik kelimesinde ne var? Sıcaklıktan dolayı. Tamam mı? Dinamik kelimesi dünyanın günlük hareketinden dolayı oluşacak. Bu dünyanın günlük hareketinden dolayı sevgili gençler şöyle gösteriyorum bakın. Ekvatorda ısınıp yükselen hava atmosferin üst katlarından kutuplara doğru hareket eder. Bu hareketi sırasında otuz derece enlemlerine gelince dünyanın günlük et, e, hareketi vesilesinde ortaya çıkan savurma kuvvetiyle beraber otuz derece enlemlerine bu hava kütlesi yığılacak. Yığılmayla beraber aşağıya doğru alçalıcı bir hareket başlayacak. Peki ben buradayım. Hava bana doğru geliyor. Arkadaşlar yüksek basınç oluşacak. Peki hangi yüksek basınç? Dinamik. Neden termik demedim? Çünkü buradaki basınç merkezinin oluşumu termik değil, dünyanın günlük hareketiyle oluştuğu için. Hocam iki taraftaki otuz derecelerde böyle midir? Evet. Bu hava bana doğru geldiği için ısınacak. Isındığı için de otuz derece enlemleri çöldür arkadaşlar. Bazen işte sorularda çizdiriyoruz, bakın otuz derece enlemi hep çöl, dikkat edin diye. Neden çöl olduğunu da anlayın. Alçalıcı hava hareketleri görüldüğü için. Peki havanın bir kısmı kutba gitmeye devam ediyor sevgili gençler. Bak kutba gitmeye devam ediyor. Bu arada da kutuptan bir soğuk hava kütlesi geliyor atmosferin üst katlarında. Hocam bunlar altmış derece enleminde karşılaşıyor. Çok güzel.
Ekvator tarafından gelen sıcak, kutup tarafından gelen soğuk, ikisi burada karşılaştığında hafif olan hava burada yükseliyor. Bu yükselmeyi yine dünyanın günlük hareketi etkiliyor mu? Evet. Peki hava benden uzaklaştı mı? Evet. O zaman arkadaşlar altmış derecelerde hangi basınç merkezi oluştu? Alçak basınç. Şimdi bakın sorularda size sorulacak sıfır, doksan, doksan. Bunların oluşumu dünyanın şekli termik. otuz, otuz, altmış, altmış. Bunların oluşumu dinamik. Dünyanın günlük hareketi. Bu otuz ve altmışları sıcaklıkla açıklamıyorsun. sıfır ve doksanı sıcaklıkla açıklıyorsun. Hocam otuz ile altmışları neyle açıklayacağım sorularda? Dünyanın günlük hareketi. Peki sıcaklıkla açıklarsan nasıl bir sıkıntı çıkıyor? Şu şekilde. Şimdi dedim ki bakın otuz derece enlemleri çöl. E çöl nasıldır? Sıcaktır. Sıcaksa havanın yükselmesi lazım. Benden uzaklaşması lazım. Alçak basınç olması lazım. Hangi basınç? Yüksek basınç. Tamam mı? İşte neden yüksek basınç? Çünkü ben otuzları sıcaklıkla açıklamıyorum. Hocam altmış derece kutba yakın mı? Yakın. Soğuk mudur? Evet. Soğuk olan yerde havanın çökmesi lazım aşağıya doğru. Yüksek basınç olması lazım. Hangi basınç? Alçak basınç. Tamam mı? En kritik nokta bu. sıfır ve doksanlar dünyanın şekli, termik kökenli basınç merkezleri. sıfır ve doksanlarda sıcaklık kuralını uygulayabilirsin. otuz ve altmışlarda uygulamıyorsun. Kısaca dünyanın günlük hareketi yeryüzünde basınç merkezlerinin oluşumunda etkili oldu mu? Evet oldu. Özellikle nerede? otuz ve altmış derece enlemlerinde sevgili gençler. Evet, şimdi geliyoruz basınç merkezlerinin özelliklerine. Ö S Y M soru çektiği zaman en çok kullanıldığı kalıplardan bir tanesi bu bölge. Sen alçak basınçla yüksek basınç merkezinin özelliklerini yorumlayabilmelisin. Şimdi burada ne var? Alçak basıncın olduğu yerde ısınan hava yükselir. Bakın ısınan hava yükselir. Ben de A B'nin olduğu yerdeyim. Hava yükseliyorsa hemen şöyle diyeceksin. Hocam yükselici hava hareketi var. Peki hava benden uzaklaştı mı? Evet. O zaman bu bölgede ben bulunduğuma göre hava da benden uzaklaşıyorsa alçak basınç. Alçak basınçlarda yükselici hava hareketi var. Çok güzel. Peki bu hava yükseliyorsa yukarıda soğuyacak mı? Evet. Bulut oluşumu var mı? Evet. Hava kapalı mıdır? Evet. Yağış ihtimali var mı? O da evet. Lütfen bu şekilde öğrenin. Tamam mı? Bu şekilde çalışın. Mantığını kurmaya çalış. Hocam ısınan hava yükseldi. E, yükseliyorsa yukarıda soğudu. Önceliğinde bulut oluştu. He, hava kapalı, bulutlu bak. Yağış ihtimali var mı? Evet var. Evet, yükselici hava hareketi vardır. Görüyoruz. Hava kapalı ve bulutludur. Yukarıda soğuduğu için. Nemlilik fazladır.
Yüksek basınç merkezine göre daha nemlidir diyebilirsin. Çünkü bu bölgelerde yağış olayı var. Isı kaybı azdır. Gelen ışın, yansıyan ışın. E, hava bulutlu olduğu için bulutun içerisinden geçerken tutulacak, yansımada da tutulacak. Demek ki buralarda ısı kaybı az. Hocam bitki örtüsüne nereden gittiniz? Arkadaşlar yağış ihtimali fazlaysa kime göre? Yüksek basınca göre bitki örtüsü daha gürdür diyebilirim. Bu bölgede yağış, nem koşulları varsa kimyasal çözülme ön plana çıkabilir diyebilirim. Bir de arkadaşlar şekil olarak gösteriyorum. Okların yönünü vermedim. Dışarıdan merkeze doğru, yani çevreden merkeze doğru hava hareketi varsa bu alçak basınçtır. Tamam mı? Şimdi geldik buraya. Hocam soğuk bölgelerde soğuk hava ağırdır. Ağır hava aşağıya doğru iner. Hmm, ben de buradayım. Aşağı doğru iniyor, bana doğru geliyor. Alçalıcı hava hareketi var ve yüksek basınç oluştu. Peki aşağıya doğru geliyorsa bu hava ısınacak mı? Evet, ısındığı zaman genişleyecek. Yani bulut oluşma ihtimali yok. Hava açık. Yağış oluşma ihtimali yok arkadaşlar. Aşağıya doğru indi, ısındığı için. Tamam mı? Alçalıcı hava hareketi vardır. İşte buradan görüyoruz. Buradaki alçalıcı kelimesi hemen alçak basınca götürmeyecek sizi. Neden? Sen buradasın çünkü. Hava sana doğru geliyor. O zaman yüksek basınç. Hava açık, bulutluluk azdır. Nemlilik az böyle yerlerde ve otomatikmen yağış ihtimali az. Yani şurada aslında şıkları birbiriyle vuruşturabilirsiniz. Isı kaybı fazla hocam, niye? Hava açık. Gelen ışın ısıttı, yansıyan ışın soğudu. Peki böyle bir yerde yağış azsa bitki örtüsü ne olacak? Cılız olacak. Fiziksel çözülme etkili midir hocam? Evet. Hava hareketi nereden? Merkezden dışarı gidiyorsam burada bakın onu da yüksek basınç diyeceksin. Şunu bir kere kafana oturttur bak. Bu olmadan soru çözemeyeceksin. Çevreden merkeze alçak basınç, merkezden çevreye yüksek basınç. Evet, basınç merkezlerinin özelliklerinden şimdi gelelim basınç merkezlerini tanıma. Bakın arkadaşlar, karşınıza bu tarz şekiller çıkacak. Hocam dışarıda merkezden dışarı gitmiş, dışarıdan merkeze gelmiş. Merkezden dışarı gitmiş, dışarıdan merkeze. O zaman ilk yorumun şu olacak. Merkezden dışarı, merkezden dışarı hocam bunlar yüksek basınç. Hocam çevreden merkeze, çevreden merkeze alçak basınç. Tamam. Şimdi yüksek basınçsa yüksek basıncın özelliklerini kullanabilirsin bu şekiller için. Hocam hava açıktır.
Bulutluluk azdır, yağış azdır, bitki örtüsü cılızdır, fiziksel ufalanma ön plana çıkar. Evet. Hocam bunlar alçak basınçsa yağış ihtimali vardır. Bitki örtüsü daha gürdür, kimyasal çözülme ön plana çıkabilir gibi yorumlar yapabilirsin. Peki gelelim şeye. Şimdi yüksek basınç, alçak basıncı nereden anladık? Merkezden dışarı gitti, yüksek dedik. Dışarıdan merkeze geldi, alçak dedik. Burada arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz şimdi. Oklar. Dünya kendi etrafında batıdan doğuya döndüğü için bu hava hareketleri kuzey yarımkürede sağ, güney yarımkürede sola sapacak. Sağa, sola sapacak, tamam mı? Şimdi bak buraya. Şurada gördüğün rüzgar karşıya gitmesi gerekiyordu. Hop sağa döndü. Hocam şu rüzgar bu tarafa gitmesi gerekiyordu. Sağa döndü. Arkadaşlar saat yönü. Bak dikkat et. Tamam mı? on iki, on üç, on dört, on beş, on altı diye saat yönü devam ediyor. O zaman hemen yapıştırıyorsun kuzey yarımküre. Hocam aşağıya indim. Bakın arkadaşlar karşıya gitmesi gerekiyordu. Hop sola saptı. Duvar tarafı bu tarafa gitmesi gerekiyordu. Sola saptı. Saat yönünün tersi. O zaman bu da güney yarımkürede yüksek basınç. Geldik buraya. Şimdi noktaları koyduğum taraftan gelmesi gerekiyordu. Ne taraftan geldi? Sağdan geldi. Aynı şekilde burası da arkadaşlar. Peki ben onlardan yak- yakalayamıyorum hocam. O zaman arkadaşlar S ve Z harflerine dikkat edeceksin. Şurada dikkat et bak. Şöyle yaptım. S harfi. Şuraya gelelim. Hocam şöyle çizdim. S harfi. Peki aşağıya indik. Arkadaşlar bak şöyle bir, iki, üç. Z harfi. Tekrar ediyorum. bir, iki, üç. Tamam mı? üç tane sağa sapma. Hocam yakalayamadım. Saat yönü yakalayamadım. S harfi, Z harfi. Bir de bunlar hemen oturmaz. Biraz soru çözeceksin. Birkaç tane gerekirse hatalı soru e, yapıp ondan sonra devam edeceksin. Ama buraya dikkat et. Çünkü bu şekillerle ilgili <clears throat> affedersiniz soru gelebilir. Peki şimdi geldik basınçla ilgili ne tip sorular karşıma çıkacak? Bunlarla ilgili bir etkinlik hazırladım. İlk sorumuz şu. Dünya haritası üzerinde sıfır, otuz, altmış, doksan, otuz, altmış, doksan buralarda basınç merkezleri var. Ve bu basınç merkezlerinden ben sarı, sarı ve mavi olanları termik, dünyanın şekli sıcaklıkla açıklıyorum. Turuncu ve yeşil olanları da dünyanın günlük hareketiyle açıklıyorum. Şimdi sana soruda diyecek ki böyle bir şekli verip hangileri yüksek basınçtır? Bakın yüksek basınç hocam. Kutup yüksek basınç. Termik dinamik dememiş. O zaman bir, yedi, üç ve beş. Bunlar yüksek basınç. Hocam hangileri alçak basınçtır? altmış dereceler, yani iki, altı ve dört numara. Şimdi biraz ayrıntıya iniyoruz. Hocam hangileri? Termik yüksek. Termik yüksekse cevap bir ile yedi olur. E peki otuzlar? Onlar dinamik. Termik yüksek. Sıcaklıktan dolayı. Peki devam ettim. Hangileri dinamik yüksek basınçtır? Bak dinamik yüksek basınç. Hocam kutup da yüksek basınç doğru ama o termik. Dinamik ne demek? Dünyanın günlük hareketi otuz dereceler. Hangileri dinamik alçaktır? O da altmış derece. iki ile altı. Bir böyle soru gelir. Şimdi buraya gelelim. Hangileri sıcaklık ile açıklanamaz? Dinamik olan iki, üç, beş, altı sıcaklıkla açıklanmaz. Dünyanın günlük hareketi. Geldik aşağıya. Sıcaklık basınç ilişkisine ters düşenler iki, üç, beş, altı. Niye ters düşer? Çünkü bunlar dinamik. Bak üç numaralı yer çöl. Çöl çok sıcak. Alçak basınç olması gerekir. Ama ne var? Yüksek basınç. Demek ki sıcaklıkta ters düştüm. iki numara kutba yakın soğuk, yüksek basınç olması lazım. Alçak basınç. Demek ki sen burada iki, üç, beş, altıyı sıcaklığa göre yorumlamıyorsun. Hangisinde alçalıcı hava hareketi var? Hocam alçalıcı hava hareketi yüksek basınçlarda olur. bir, üç, beş, yedi. Hocam hangilerinde bulutluluk fazladır? E, bulutlulukta alçak basıncın özelliği, yağış ihtimali. Hocam iki, dört, altı. Tamam mı? Şuradakileri de e, inceleyebilirsiniz. Zaman olarak videoyu çok uzatmak istemiyorum. E, şuradaki rakamlarla soruları eşleştirelim. Birinci soru kalıbınız bu tarz bir çalışma olur. Gelelim arkadaşlar ikinci çalışmaya. Şimdi burada bizim eş basınç eğrilerimiz var. İzobar eğrileri diyoruz biz buna. Sana böyle bir basınç haritası verdi. Bunlarda arkadaşlar iç kesimdeki rakam yüksek de olabilir, düşük de olabilir. İzoipslerde böyle bir durum yok biliyorsun. İzoipslerde en içtekine en yüksek, en dıştakine en alçak diyoruz. Şimdi buradaki soru ne? Şu. Yön işareti vermiş. Kuzey, başka bir şey yapmamış. Diyor ki ben buradan hangi yorumları yapabilirim? Gördüğümüz şeylere bakalım. bir. İzobar iki milibar aralıkta çizilmiştir. Hocam bin dört, bin altı, bin sekiz, bin on. Burası doğru. En yüksek ve en düşük yer arası basınç farkı on altı milibar. Şimdi bura bin yirmi, bura bin dört. Öğrenci diyor ki on altı. Hayır arkadaşlar. Bakın şurası bin yirmiden daha yüksek. Şurası da bin dörtten daha düşük. O zaman ne diyeceksin? on altı milibardan fazladır yorumunu yapacaksın. Tamam mı? Bu çok önemli bir madde. Bunu A şıkkına koyar. Sen şurada hemen on altıyı görüp işaretlersin. Hayır, on altıdan fazla. Sonra yukarı kuzey ise aşağısı güney, doğu batıdan, kuzey doğuda yüksek basınç. Baktım hocam haritanın kuzeydoğusu bin yirmi yüksek basınç. Güneybatıda da alçak basınç var. Evet. O zaman Rüzgar Y B'den A B'ye gidecek. Bak kuzeydoğudan güneybatıya doğru bir rüzgar eser. Bunları hep yorumlayabiliyorum şekle göre. Tamam. Kuzeydoğuda alçalıcı. Hocam bura yüksek basınç. Evet, burada alçalıcı hava hareketi olacak. Tamam mı? Yüksek basınç olduğu için. Hareket merkezden, merkezden dışarıya olacak. Yüksek basınç olduğu için. Hava açık olacak. Yağış yok. Peki geldik buraya. Hocam burada yükselici hava hareketi var. Çevreden merkeze hava hareketi var. Hava bulutlu. Hava bulutlu. Ondan sonra kapalı gibi yorumlar yapabiliriz. Şunları lütfen iyi analiz et. Böyle bir izobar haritasından bu yorumları yapabiliyorum ama şu yorumları yapamıyorum. İşte soru burası. Arkadaşlar bu basınç merkezi ile ilgili herhangi bir koordinat verilmemiş. Yani ben bu basınç merkezinin dinamik mi termik mi olduğunu bilmiyorum. Onun için kuzeydoğudaki yüksek basıncın olduğu yer soğuktur. Aşağıda güneybatıdaki alçak basıncın olduğu yer sıcaktır yorumunu yapamayız. Bu bir. Lütfen iyi dikkat et. Bak neresi burası hocam, otuz mu altmış mı bilmiyorum. Hangi basınç merkezi dinamik mi termik mi bilmiyorum. O zaman sen bunlara direkt termik deyip hocam kuzeydoğuda, kuzeydoğudaki yüksek basınç soğuk bir yer. Şurası sıcak bir yer. Hayır. Kuzeydoğudaki yer yüksek bir yer. Güneybatıdaki alçak bir yer gibi yorumlar yapamazsın. Bir de yarım küreyi konuşamazsın. Tamam mı? Yarım kürelik bir bilgi yok. Neden? Güney yarım kürede de yukarı kuzeyi gösterir. Kuzey yarım kürede de. Ama gelir de şuraya otuz altı kuzey paraleli, kırk iki kuzey paraleli deseydi o zaman yorum yapabilirdik. Bu etkinliği çok önemsiyorum. Haberiniz olsun. Evet, sonuçta geldik kapanış etkinliğine. Şimdi bu kapanış etkinliğinde bir klasik soru şu. Şöyle bir basınç haritası karşına çıktı. Basınç şekli karşına çıktı. Hocam bununla ilgili ben ne yorum yapacağım? Arkadaşlar merkezden dışarı gitmiş. Bak merkezden dışarı bir yüksek basınç. İki, hocam sağa sapmış. Bak sağ, saat yönü bak S harfi. Hocam kuzey yarımküre. Bak yarımküreyi konuştum. Peki bura yüksek basınçsa burada ne tür hava hareketi var? Merkezden dışarı. Alçalıcı hava hareketi, hava açık, yağış ihtimali az, ısı kaybı fazla, bitki örtüsü cılızdır gibi yorumlar. Şunlar biraz böyle zorlama yorum olur ama sorunun hazırlanış şekline göre yapabilirsin. Tamam mı? Ö S Y M'nin en çok kullandığı soru kalıbı. Bunun tersini de verebilirdi. Sola saptı. O zaman da güney yarımkürede yüksek basınç deyip yüksek basıncın özelliklerini yorumlayacaktın. Peki geldik aşağıya. Şimdi bunları ayrı ayrı düşünün. Mesela şu alttakini düşünme.
Sadece şunu verdi. bir, iki, üç, dört rakamlar verdi. Diyor ki hangisi sıcaklığı arttırır? Arkadaşlar ha- hava hareketi bak karşıya gitmesi gerekirken nereye döndü? Sağa. Hocam şekil kuzey yarımkürede. O zaman hemen aşağıya bir ekvator çizerim. Bak çizdim. Şekli kuzeye attım. Arkadaşlar üç numaralı rüzgara dikkat et. Kutup yönünden geliyor. O zaman üç numara ne yapacak? Hava sıcaklığını düşürecek. bir numara ne yapacak? Ekvatordan kutba doğru gidiyor, arttıracak. iki ile dördün fonksiyonu yok. Peki şekil diğeri olsaydı? Şekil diğeri olsaydı, ancak burada ufak bir hata yapmışız. Şunu arkadaşlar değiştiriyorum. Neden? Sağa sapınca kuzey yarımküreydi. Oku şöyle düşünelim lütfen. O da iyi oldu. Otomatikmen şu da şu tarafa dönecek. Tamam mı? Sola döndü hocam. E o zaman güney yarımküre. Peki güney yarımkürede ise ekvatoru yukarı çizdim. Şekli aşağıya attım. Evet. Bir numaralı ok ne yapıyor? Burada bir numaralı ok hocam güney kutbundan ekvatora doğru geliyor. O zaman bir numara hava sıcaklığını azaltacak. Peki üç numaraya bakalım. Ekvatordan güney kutbuna gittiği için sıcaklığı arttıracak. Evet, ne yaptık? Basınç konusunu sizlere anlatmaya çalıştık. Soru kalıplarını gösterdik. Özellikle o üç etkinlik çalışması test kitaplarında, denemelerde karşınıza çıkacağınız, çıkacak soru tipleriyle alakalı. E, oraları es geçmeyelim. O bölgelere hakim olursak emin olun çıkabilecek soruyu rahatlıkla yaparız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Arkadaşlarınıza kanalımızı önerirseniz, abone olursanız, like atarsanız bizleri çok memnun edersiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.